Berat, hangi etkinliği çıkarmamı istersin?
Şey etkinliğini.
Hangisi?
Teleskop etkinliği.
Berat, onu bırak da bir yerden civciv sesi geliyor, duyuyor musun?
Duyuyorum.
Hadi gel bir salona gidip bakalım, oradan geliyor gibi duruyor. Berat, civcive baksana nereye çıkmış. Gel seni kaldırayım da indir o civcivi. Hadi indir bakalım. Aferin sana. Hadi onu masaya koy bakalım.
Canım civcivim benim.
Berat, çok güzel etkinlikler çıkardık. Onları akşam yapalım. Aa, Berat, bir yerde inek sesi geliyor. Koş. Koş Berat, koş.
Çabuk.
Berat baksana inek nereye çıkmış. Gel seni kaldırayım da indir o ineği. Hop, aferin sana Berat.
Canım ineğim. Abi!
Efendim Berat.
Salondaki kapının üstünde peluş ayıcık var.
O zaman koş Berat, onu da kurtaralım. Hani Berat, peluş ayıcık nerede? Ha, hemen onu da kurtarmamız lazım. Hadi indir bakalım. Aferin sana. Evet Berat, bak arabamız çok güzel oldu. Baksana ışıkları da yanıyor. Aa, Berat bir yerden kedi sesi geliyor. Koş koş çabuk.
Tamam koş.
Koş. Berat dur dur. Kedi sesi buradan bir yerden geliyor. Aa, evet orada. Gel seni kaldırayım, o kediciyi de kurtaralım.
Evet.
Hadi kurtar bakalım. Aferin sana.
Canım kediciğim.
Berat sen burada otur, ben bir tuvalete gidip geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Aa, fil oraya sıkışmış. Berat çabuk yardım et.
Tamam.
Koş Berat koş. Fili oradan çıkarmamız lazım. Bak oraya sıkışmış.
Kapıyı açacağım.
Aç kapıyı ama yavaş ol. Dikkatli ol. Heh. Tamam, kurtardık. Çak Berat. Berat biraz sonra dışarı çıkıp bisiklet sürelim mi? Aa, Berat bir yerden dinozor sesi geliyor.
Evet.
Koş çabuk.
Koş.
Berat dinozor sesi bu odadan geliyor. Hadi dinozor aramaya başlayalım. Kesin bu odada.
Burada.
Oraya bakalım. Gel masanın altına da bakalım. Çekmeceleri kontrol etmemiz lazım.
Aa! İşte orada.
Aa evet, dinozor orada Berat. Hadi onu da indirelim. Hadi tut bakalım. Dikkatli. Aferin sana Berat.
Canım dinozorum benim.
Berat dinozoru nasıl kurtardık ama, değil mi? Çak.
Evet.
Berat bir yerden ayı sesi geliyor. Koş. Berat ayı sesi buradan geliyor. Bak kapıyı zorlayıp çıkmaya çalışıyor. Hadi hemen ayıyı da kurtaralım. Berat bak ayı nereye çıkmış. Sen burada dur, ben ayıyı kurtarayım, tamam mı?
Oraya sıkışmış ya.
Ayı sen oraya nasıl çıktın? Gel bakayım buraya.
Ver.
Al bakalım Berat, kurtardım.
Canım canım.
Berat bizim karettamız nerede? Hadi gel onu da arayalım. Berat bu odada olabilir mi? Sen burada dur, ben bir bakıp geleyim. Berat bu odada değil. Acaba banyoya mı girdi? Oraya da bakalım.
Dur. Sen, o zaman sen dur, ben bir bakayım.
Tamam, bu sefer de sen bak. Orada mı?
Yok.
O zaman benim odama bakalım. Kesin oradadır. Berat bir öncekinde karetta karetta yatağın altına saklanmıştı. Kesin şimdi de oraya girmiştir. Hadi bakalım. Orada mı Berat? Görebiliyor musun?
Yok.
O zaman kalk başka bir yere bakalım. Kalk. Benim dolabıma saklanmış olabilir. Gel bakalım. Karetta karetta burada da değil Berat. Nereye bakalım başka?
Çekmeceye.
Çekmecelere. Orada yok. Aşağı bak bakalım.
Aa bak orada.
Aa ben de gördüm Berat orada. Hadi onu da kurtaralım.
Ben kurtarayım.
İndir. Aferin sana Berat. Gel sarılalım be. Canım kardeşim benim.
Canım karıkta karıktan benim.